Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, ben Damla. Ee, ilk önce size e, kim olduğumdan bahsetmek istedim videoya geçmeden önce. Ee, yirmi iki yaşındayım. Çocuk gelişimi mezunuyum Beykent Üniversitesi'nde. Ee, bu sene de Anadolu Üniversitesi'nde İnsan Kaynakları bölümünü, e, bölümüne başlayacağım. E, sözlüyüm şu anda. E, iki senedir yaklaşık sözlüyüm. Bu ayın on dokuzunda e, nişanım olacak. E, bu kadar uzamasının sebebi de hani askerlik okulu bir de uzadı vesaire vesaire, yani bu zamana kadar geldik böyle. E, seneye inşallah düğünümüz olacak Temmuz'da. E, bu süreci ben sizlerle birlikte hani geçirmek istiyorum. O yüzden YouTube'da artık ben de olmak istediğimi düşünüyorum. E, bakalım sizlerin yorumları benim için çok önemli. E, nasıl olacak? Hmm, şu şekilde e, ben damat bohçası hazırladım. Gelinden damada giden. E, onu sizinle paylaşmak istiyorum. E, bu e, damat bohçasında e, her şey çok uygun fiyatlı. Onu bir kere söyleyeyim. E, öyle e, çok fazla şey almadım açıkçası. Kullanabileceği şeyleri almak istedim. Tercih ettim. Zaten size nereden e, ne kadar aldım, toplam bana ne kadara mal oldu ondan da bahsedeceğim. Bu şekilde. E, şimdi videoma geçelim. Daha sonra e, tekrardan bir araya geleceğiz zaten. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi bohçaya geçiyoruz. Ben ilk önce size e, içindekileri göstermek istedim. Bir de yerleştirirken göstereceğim. E, böyle e, kanaviçe işlemeli e, bir tane seccade koyduk. E, böyle şöyle göstereyim. Şöyle. Oldukça güzel. Sanırım hazır bu. Yani çok fazla pek anlamıyorum ama hazır olduğunu biliyorum. Hazırdı yani. E, bu annem almış bunu. Sanırım kırk T L. Şöyle. Şu şekilde. E, bundan sonra e, size göstereyim. Şöyle üç tane e, tutuktan atlet. E, ben eşofman takımı aldım. Böyle bir tane e, eşofman altı. Bunu L C'den aldım. Şimdi seksen lira yazıyor ama ben bunu kırk liraya aldım Trendyol'dan. Tekrar zaten size açı açırken göstereceğim. E, bu da banyo havlusu. Bambu. Özdilek'ten aldım. Şöyle göstereyim. Şu şekilde. Ee, bunu da yirmi beş T L'ye aldım sanırım. yirmi beş T L'ydi. Evet, indirimdeydi. Bu şekilde. Böyle kemer cüzdan seti aldım.
Onu da göstereyim. Şöyle kemeri. Şöyle. Şu şekilde. Şöyle cüzdanı var. Bir de kartlığı var. Bunu da Çiçek Sepeti'nden yetmiş dokuz doksan seksen liraya aldım. Evet, oldukça da kaliteli yani. Ee, bu da siviti böyle uzun kollu eşofmanın üstüne aldım. Ee, cepli, kapşonlu bir sivit aldım. Bu da otuz T L'ydi E C'den. Bir tane böyle, e, işlemeli havlu koyduk. Şöyle göstereyim. Mor. Moru çok seviyorum bu arada. Bu şekilde. Bir tane de böyle havlu koyduk. Hemen gösteriyorum. Düştü. Şu şekilde. Bu da çok şık. Şöyle arası da var. Bu da böyle. Bir de böyle Pierre Cardin'den e, polo yaka, polo yaka tişört aldım. E, bunun fiyat etiket fiyatı yüz seksen lira ama ben kampanyadayken aldım bunu. Bir de böyle uzun kollu bir gömleği. İkisini yüz T L'ye aldım. Gerçekten çok uygun. Yani elli liraya geldi tanesi. Yani böyle. Bunlar da şöyle desenleri var. Şu şekilde. Bunu da göstereyim. Oldukça kaliteli. Pierre Cardin'den tercih ettim. Pijama takımı biz öyle röpte şambır falan istemedik. Böyle Penti'den. Pentimen. Kısa kollu. Pijama üstü. Bu da altı. Uzun böyle. Şu şekilde. Bunu da e, Penti'nin kendi sitesinde yüz T L'ydi. E, Trendyol'da Penti'de bir, bir ara indirim oldu. yüzde kırk indirim. altmış üç liraya aldım sanırım. altmış üç liraydı, evet. Bu şekilde. Zaten detaylı göstereceğim size. Şöyle etiketini de göstereyim. Belki almak isteyen olur. Bu şekilde. Malı çok kaliteli bu arada. Yumuşacık. Çok beğendim.
Böyle üç tane annemin yaptığı liflerden koyduk. Bir tanesi böyle keseli. Şu şekilde. Kız da beyaz. Bir tane böyle uzun koyduk. Böyle. Bir tane de böyle turuncu koyduk. Renkleri çok güzel yalnız. Bu şekilde. Bir tane de ben böyle evde giymesi için şort aldım. Penye'den. Şöyle. Bunu da yirmi liraya aldım. L C'den. yirmi T L. Bunun da malı çok güzel. İndirimdeyken almıştım. Bunu da böyle koyalım. İki tane Pierre Cardin'den uzun çorap aldım. Bunları biraz pahalıya aldım sanırım ya. Bu bambu. Bu da kotonmuş. Ne kadar almışım? on sekiz lira. Evet, bunları biraz pahalı almışım. Ama malları çok güzel. Bu şekilde. İki tane böyle aldım. Zaten böyle fazla giymediği için çok almak istemedim. İki tane. Biri lacivert, biri de siyah olsun dedim. E, banyo havlusunu göstermiştim size. Bu da baş havlusu. Bunu da Özdilek'ten aldım. Böyle. Özdilek. Bunu da yirmi liraya aldım. Takım olsun diye. Takım yaptım daha doğrusu. Takım değildi arkadaşlar. Takım yaptım. Takımlar çok pahalı. Böyle e, babet çorap aldım. Sözlüme. Bunu on liraya aldım ya. Trendyol'dan on liraya aldım. üç tane her renkten var. Bu şekilde. E, Penti'de indirim var demiştim ya. Penti'de üç tane boxer renk renk. Ne kadardı? kırk liraydı. Evet evet kırk liraydı. E, normal satış fiyatı seksen lira. Ben kırk liraya aldım. Acaba bunu kutudan açık mı koysam? Kutusu kargodayken ezilmiş. Acaba açık mı koysam, kutuyla mı koysam bilemedim. Ona ilerleyen dakikalarda bakalım beraber. Böyle bir Gezer'den, Trendyol'dan e, ev terliği aldım. Çok güzel derisi, yumuşacık. Bunu da kırk T L'ye aldım Trendyol'dan. Oldukça şık. Şöyle detaylı bakmak isteyenler için. Böyle. Kış için. Bir de Gezer'den böyle bir terlik aldım. Dışarıda giyer ya da yazın evde giyer, bilemem. Kendi tercihi. Bunu da yirmi liraya aldım. Şöyle.
Bu da oldukça güzel. Ee, bir de böyle babet çorap aldım. Babet çorap değil bu, patik çorap sanırım. Bunu da altı liraya aldım ya. altı liraya aldım, evet evet. altı lira bu da. Ee, üç çeşit çorap olmuş oluyor. E, şimdi arkadaşlar e, biz Eminönü'ne gittik. Hurç, e, böyle bohça hurçlar çıkmış artık. Böyle süslü. Ben griyi tercih etmek istedim. Erkek bohçası olduğu için. Çok şık, bakar mısınız işlemelerine falan, incilerine. E, normal bohça, e, bohçaya yine koyacağım o saten bohçalara. Bir de böyle süslü olsun istedim. E, bunun da fiyatı otuz beş liraydı. En büyüğü bu. Evet, en büyüğü bu. Bir de bunun küçüğü var. O da otuz liraydı. Arasında beş lira vardı. Ben bunu almak istedim. E, bir de şöyle takke. Bir de tespih koyacağım yanına. Tespih de şurada. E, bu şekilde. Şöyle de birkaç tane kesem var. Bunlara terlikleri koymayı düşünüyorum. E, ilerleyen dakikalarda göstereceğim zaten size.
Evet arkadaşlar, e, şimdi bohçamı süsledik annemle beraber. E, size zaten nasıl e, süslendiğini göstereceğim, gösterdim videolarda. E, ben bu şekilde süsledim. Papyonlardan aldığımı sorarsanız eğer, e, Tudors'tan aldım. on üç liraydı, indirimdeydi. Ben iki tane aldım. Bir kişisel bakım ürünlerinin üstüne koydum. E, bir tanesini de valize koydum. E, kişisel bakım e, seti için de e, bu küçük çantalar, makyaj çantaları oluyor ya, onlardan almak istedim. E, çünkü Buraklar da bana öyle alacaklar. Ben de takım olsun istedim. O şekilde oldu. E, biraz e, o makyaj çantasını dik tutmak çok zordu. Onun, onunla uğraştık bayağı annemle. E, bu şekilde böyle oldu yani. Size zaten e, son halini gösterdim videoda. Bu şekilde oldu. Elimden bu kadarı geldi. E, düşük bütçeli e, damat bohçası. Benimkisi böyle. E, herkesin bütçesine göre ayrı oluyor tabii ki. Biz kullanmayacağımız şeyleri almadık. E, bu şekilde arkadaşlar. E, kanalıma abone olup bu videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Bu yolda ilerleyeceğim için de çok mutluyum açıkçası. E, bu şekilde e, sizleri seviyorum. Kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Tekrar söylüyorum. E, merak ettiğiniz bir şey olursa, e, videoda beğendiğiniz bir şey olursa ürünler hakkında ya da e, hani hani beğendiğiniz bir ürünün numarasını, barkod numarasını vesaire bir şeyini isterseniz yorum yap kısmına yazabilirsiniz. Sizlere yardımcı olmak çok isterim. Ee, sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Elinizi de yakmayın. Sıcak silikonla yapacaksanız bohça süslemelerinizi dikkatli olun. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Güzel günleriniz olsun inşallah.